Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. 23 Aralık'ta açıklanan 24 saatlik verilere göre 18.771 vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 168 oldu. Bir günde toplam 355.753 test yapılırken iyileşen hasta sayısı 21.605 olarak kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda 2 doz aşılama verilerine de yer verildi. En az 2 doz aşı olmuş 18 yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de ikinci doz aşılama ortalama %82,68 oldu. Birinci doz ortalaması %91,43 olurken birinci, ikinci ve üçüncü doz aşı sayısı toplamda 127 milyon 285 bin 128'e yükseldi. Sağlık Bakanı Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, dün seri üretimine geçilen yerli aşı Turkovac'tan araştırma aşamalarında elde edilen sonuçlar bilim dünyamız için heyecan verici olmuştu. Aşı için Turkovac'ı bekleyenlere, devam dozları için Turkovac'ı seçeceklere duyurmak istiyoruz. Bu mücadeleyi kendi aşınızla vereceksiniz dedi.